Ses mi yok? Şimdi ses geldi mi? Demek ki oradan aldığımız zaman şeyi e, kabul etmiyor. Neyse, önemli değil. Denemiş olduk. En azından e, internet sitesini e, tanıtmış olduk. Buraya tabii ki şeyleri koyacağız. E, P D F'leri koyacağız. Zannediyorum ki internet üzerinden olduğu için StreamYard otomatik olarak bloke ediyor. Neyse. Önemli değil. Önemli olan zaten sitenin görünmesiydi. Şunu şöyle yapalım. Şimdi değerli dostlar, sürekli olarak bize e, bir takım iddialarda bulunuyorlar ve yalanlar üzerinden sahtekarlık yapıyorlar. Bunun bir tanesi de Marco Polo ve Kürdistan yalanı. Şimdi birincisi, Marco Polo'ya ait olduğu iddia edilen harita Marco Polo'ya ait değil. Onu belirtelim. Neden? Birincisi, Marco Polo'nun yaşadığı dönemde <clears throat> İngilizce denilen dil, yanlışı mı açmışım? Yok, buydu, neyse. Hatta şunu şuradan iki dakika bir keseyim. Müsaadenizle şöylemesine. Marco Polo'da, yani Marco Polo'ya ait olduğu söylenen harita içerisinde Kürdistan diye bir yer var. Biraz daha büyüteyim onu iyice görünsün diye. Şöylemesine. Kürdistan diye bir yer var. Ortada bir sıkıntı var değerli dostlar. Marco Polo kitabını ve haritaları İngilizce mi yapmış? Harita İngilizce. Yani bu harita Marco Polo'ya ait değil. Ama üzerinde Marco Polo'nun adı var. Ama İngilizce. Marco Polo'nun yaşadığı dönemde Latince, Fransızca, İtalyanca. İngilizce denilen dil beş para etmez. Hiç kimsenin umurunda olmayan bir dil. Peki neden harita İngilizce ve neden biz bu haritayı kaldıralım şunu. Marco Polo'nun orijinal P D F'inin orijinal P D F'inin e, iki yüz yıl sonra iki yüz yıl sonra Fransızca'ya çevrilmiş olan, benim elimdeki Marco Polo'dan iki asır sonra Fransızca'ya çevrilmiş olan kitabında ben bu haritayı göremiyorum abi. Gösterelim. Şunu büyütelim. Şunu ekrana verelim. Neden ben burada göremiyorum? Harita İngilizce ve ilginç bir şekilde e, Marco Polo'nun <clears throat> kitabında bulunan aşağı yukarı resimleri <clears throat> Fransızca çevirisini yapanlar kitaba aynı şekilde koymuşlar ama kitapta harita yok. Yani Marco Polo'ya ait bir harita yok. Artı bu işi sorgularken bu işi sorgularken değerli dostlar, benim karşıma daha çok Kardistan diye bir yer çıktı. Ancak Marco Polo'nun kitabında <clears throat> özür dilerim. Kardistan diye bir şey de yazmıyor. Bu arada herkes hoş geldi arkadaşlar. Kardistan diye bir şey de yazmıyor. Orijinalinde. Dipnotlarında yazıyor. Birazdan göstereceğim. Şuna tıklamam lazım. Yanlış yere tıkladım.
Ve bu Kardistan yani dipnotu Kürdistan'a çeviriyorlar. Kürdistan'a. Oysa ki bu bir dipnottur. on sekizinci yüzyıla ait. Çünkü az önce gösterdiğim Fransızca Fransızca çeviride de Kardistan diye bir kelime geçmiyor. Ben göremedim. Kordistan da geçmiyor. P D F'e geri dönelim. Şunu yukarıya çıkartayım. İtalyanca bunu göstermem lazım. Viaggi di Marco Polo, British Museum, <clears throat> Proprietà Letteraria. Burada bin sekiz yüz altmış üçte yayınlanıyor bu. Bakın şimdi bin sekiz yüz altmış üçte yayınlanıyor. Latincesi, pardon özür dilerim, İtalyancası. Dipnotları ise Fransızca. Şimdi burada arkadaşlar bakın şimdi. Kürdistan arıyoruz. Şimdi burada burası dipnot, onu belirteyim. Şurada dipnot. Bakın orijinali burada. İtalyancası. İtalyancasında yani orijinalinde Kürdistan diye bir yer yok. Dipnotunda Kürdistan diye bir şey geçiyor. Şimdi az önceki internet sayfasına geçelim. <clears throat> Karşılaştırmasını yapalım. Ekrana verelim. Siz kendiniz görün abi. Ben okumayayım. Siz kendiniz görün. Yani orada Marco Polo'nun bahsetmiş olduğu bir takım olaylar, hayvanlar, yiyecekler, içecekler on sekizinci yüzyılda tahmini olarak neresi olabilir? Marco Polo'nun kitabında Kürdistan diye bir yer yok.
Kardistan, Kordistan diye bir yer de yok. on sekizinci yüzyılda kafalarında bir takım olayları geliştirerek bunun üzerine bir takım teoriler geliştiriyorlar. P D F'e geri dönelim. <clears throat> Kürdistan olarak yine arayalım. Kürt yok. Peki Kordistan olarak arayalım. Kordistan dipnotta burada göstermiştik. Arasana lan. Heh. Bir diğer Kordistan da burada. Bu da dipnot. Çünkü İtalyancası burada. Bu Fransızca dipnot. Sa mani-, sa manière est, ses costumes et le un envoyé et les parties de Damas et de le lot, normalde L apostrof ot olması lazım. Demek ki o şekilde yazmış. Et le autre envoyé en Kurdistan. Ne bu? Dipnot. Orijinali İtalyanca kitabın. Kitabın orijinalinde yine yok. Devam edelim aramaya. Şimdi şundan çıkalım. Kardistan olarak arayalım. Yine az önce ekrana verdiğim bölüm yok. Yani Marco Polo'nun Marco Polo'nun orijinalinde Kürt, Kart, Kort diye bir kelime geçmiyor. Birileri bilinçli bir şekilde yalan söylüyor. Amaç algı yaratmak, sahtekarlıkla insanların üzerinden, sa- sahtekarlıkla insanların üzerinden insanlara bir Kürt yalanını dayatmaya çalışıyorlar. Fransızca çevirisinde de yok. Göstereyim de. Fransızca çevirisinde de yok. Yani on dördüncü yüzyılda da yok.
Harita da yok aynı şekilde. Ancak size sahtekarlıkla yapmış oldukları bir haritayı sunarak sahte haritalarla size sanki Kürdistan varmış gibi algı yaratmaya çalışıyorlar. Bilmem anlatabiliyor muyum değerli dostlar? Tamamen bir sahtekarlık. Yani şöyle düşünün. <clears throat> Bir seyyah Kürdistan bölgesini geziyor ama kitabında Kürdistan'dan bahsetmiyor. Kürt'ten bahsetmiyor. Ama ortada bir tane harita var, Kürdistan. Marco Polo Kürdistan'dan bahsediyor diye. E adamın kitabında Kürdistan diye bir şeyden bahsetmiyorsa bu haritayı kim yarattı kardeşim? Kim çıkardı bu haritayı? Ve bu harita niye İngilizce? Bilmem anlatabiliyor muyum değerli dostlar? Sonuç itibariyle bunları tek tek anlatmamız gerekiyor. Çünkü ortada çok fazla bilgi kirliliği var. Her türlü sahtekarlığı yapıyorlar. Aynı İslamcılar gibi. Yok bir farkları. Her türlü sahtekarlığı yapıyorlar. Bakın size bir tanesi çıkıyor İslam dinini anlatıyor. İşte on ikinci yüzyılda veya dokuzuncu yüzyılda bilmem ne hazretleri bu kelimeyi böyle söyledi, bu ayeti böyle açıkladı. E oğlum onun daha gerisi var. Biraz daha geriye git. Hadisler var. E bir de sahabelere bir bak bakayım. Sahabeler ne demiş? Gibi düşünelim. Ee, üyeliği paralı yapma Ataman. Sakın ha. Para işine sakın ha girme abi. Bu gönüllülük esasına dayalı bir iş. Para mara abi yok. Adımız çıkmasın sonra para mara. Ha içerik o şeyi e, bölüm bölüm onları parçala. Ücretsiz tamam. Ataman onları bölüm bölüm parçala. E, makale yazmak isteyen arkadaşlar e, başvursunlar bizim Aydın'a veya sana. Kendi e-mail adresini ver. Sana başvursunlar. E, oradan e, kontrol ederek makaleleri, çünkü kim başvuracak, ne yazmak isteyecek bilmiyoruz. Oradan devam ederiz. Ercan yazmak isterse Ercan'a da e, şey yaparsın. Bizim Oğuzhan da yazabilir. E, Avşar abiye daha henüz sormadım. Sizde tamamen bir açılsın. Avşar abiye falan da soracağım. E, yazmak isterse. Onun hatta bloğu var. Bloğunu da siteye taşıyabiliriz. Tamamen gönüllülük esasına dayalı olarak. Şimdi arkadaşlar, değerli dostlar.
Ortada bir yalan var. Bir palavra var. Realist bilim dediğimiz kavram da işte bu. Realist bilim. Yani gözleme dayalı derken ortaya birileri bir takım iddialar atıyor. Biz o iddiaları kontrol ediyoruz. Kontrol. Dediği doğru mu yanlış mı? Ortaya iddia eden kişi kaynak veriyor. Yani diyor ki şu adamın şu kitabında. Biz de gidiyoruz o adamın o kitabına bakıyoruz. Ve diyoruz ki hayır kardeşim, bu kitapta böyle bir şey yok. Yalan söyleme. Bu kadar basit. Aynısını biz İslam dini için de yapıyoruz. Bilmem ne hazretleri için. Mesela örnek ya, çok basitinden bir örnek. Ee, bir İslam alimi çıkıyor diyor ki İslam'da diyor ters ilişki, hanımıyla ters ilişki haramdır. Biz de çıkıyoruz diyoruz ki bir dakika kardeşim. Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Hanımlarınız sizin tarlanızdır. Dilediğiniz gibi gelin. Bak sahabelerin de burada Hazreti Ömer de dahil olmak üzere burada açıklaması var ayetle ilgili. Sen yalan söylüyorsun. Bunun gibi düşünün. Aynı şey. Yani bir farkı yok işin özünde değerli dostlar. <clears throat> Çok özür dilerim. Bu konuyla ilgili kendiniz araştırma yapabilirsiniz. Ee, biraz sonra kendi kanalımda bu konuyla ilgili detaylı bir şekilde sohbet üzeri bir yayın yapacağım. Burayı e, bilgilendirme, bilgi amaçlı kullandığımız için burayı burada kısa kısa videolar daha iyi olur. Belge yani giriş, konu, sonuç. Hemen konuyu kapatmak için iyi bir sistem. Aynı zamanda belgeleri de göstererek belge üzerinden araştırmak isteyen kişi gider, araştırır. Bu kadar basit. Evet değerli dostlar, kendinize iyi bakın. Esen kalın.